Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynayacağız. Yani ben şimdi yeni başladım. O yüzden evi yerleştireceğim. Ben mutfakla banyoyu silmiştim. Şimdi neden böyle oldu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, ben açtım. Şimdi giriyorum. Bazı sesler geldiği için özür dilerim arkadaşlar. Evet. Şimdi ha yaptık. Giriyorum. Evet. Açıldı. Bakın gördüğünüz gibi ben sildim. Şimdi buraya tuvalet mi yapayım? Yapayım. Tuvalet yapacağım, evet. Zaten tuvalet burası. Dondu. Sonra bunu alacağım. Şunu şöyle her zamanki gibi. Sonracığıma şunu alacağım. Siz arkadaşlar model olarak bunu da yapabilirsiniz şöyle. Kilo. Ama ben sevmedim, böyle kaplıyor zaten. Bir tanesini atmak zorundayım. İstemiyorum zaten. Sonra yatak odası gibi bir şey var. Orada en küçükleri var. Ona onu aldık. Havluları koymak için de bunu aldım. Burada işim gitti. Banyoya gidelim. Burada yeterli alan yok ya. Ben de bunu buraya koyuyorum. Mecburen. Sonracığıma bunu alacağım. Buraya. Hı. Şampuanlar nerede kalsın? Şurada kalsın. İyi olur. Da yok yok. Hı. Heh. Güzel oldu. Bu sabun. Evet. Diş fırçalarını da koyalım. Evet, yeni böyle çöp gelmiş arkadaşlar. Şöyle. Bir dakika.
Mesela böyle atabiliyorsun. Ama ben bundan almayacağım. Şu küçük tane alacağım. Şöyle birazcık şunu çekelim. Heh. Sonra bundan. Sonra böyle. Bunları da böyle koyacağım. Şunu da şunun içine koyacağım. Heh. İşte banyom oldu. Küçük bir küçük bir halı almak istiyorum ben. Şöyle uyumlu olur. Şimdi şey gidiyorum. Heh. Üstüne de şöyle. Biraz karışık oldu ama idare ederiz artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi buraya ben ne yapacağım? Çocukların odasını yapacağım. Ya da aynen mecbur burayı şey yapmak zorundayım. Mutfak yapmak zorundayım. Şundan aldım. Filmimizin adını bilmiyorum. Siz yorumlara bırakın. Tabii açıksa bilmiyorum yorumlar. Çünkü ilk defa çektiğim için unuttum. Ya da şunu şöyle koyabiliriz. Hı. Güzel. Şimdi şunu alacağım. Böyle biraz koyacağım. Şuraya dolap olmaz. Yok, hayır. Tamam, burası da iyi. Şimdi birazcık yemeklere bakalım mı? İlk açalım dolabımızı. Şurada bir kutular olacaktı. Bir bayağı alalım şundan. Evet, şimdi gidelim yemeklere. Ee, sebzeler bunun içinde kalsın. Şöyle, pardon, bu meyve. Şu pırasa. Evet, peynir. Bakın. Marul. Hep yeşillikler var arkadaşlar nedense. Domates koymuştuk. Tamam. Sebze şeyimiz hazır.
Bu da meyve olsun. Meyve hiçbir şey olmadığı için ben bir tane var. O da bu elma mı çilek mi? Elma elma. Onu da sebzelerin içine koyacağım. Şimdi peynir koymamışız. Bunun içinde de yumurtalar olsun. Heh. Şunu atalım. Şunu da şunun yanına. Şimdi bunu da burada yemekleri koyalım. Şu mesela. Hı, alamadım. Sonra şu makarna. Mısır gevreklerini ben ayrı bir yere koymak istiyorum. Bu da tamamdır. Heh. Sonra şunları alalım. Şu kaldı. Şunu atmak istiyorum. Hı. Şunları da üç tane buraya koyalım. Şimdi şunları şuraya koyacağım. Alamadım. Evet, şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi şunlardan üç tane koyacağım. Sığarsa. Şunu birazcık şöyle koyacağım. Evet. Şu da şöyle oldu. Güzel. İşte.